Kader bir satranç tahtası gibidir. Hamlelerimizi yapar, geleceği şekillendirmeye çalışırız. Ama bazen görünmez bir el gelir ve tüm taşları devirir. İşte o zaman yeniden öğrenmek, yeniden kurmak gerekir. Çünkü yıkımın ortasında bile bir tohum filizlenebilir.
Güneş, Marmara'nın sularında altın rengi bir dansla yansırken İlyas dedenin yüreği de aynı parıltıyla ısınıyordu. altmış beş yıllık ömrüne nice inişler çıkışlar sığdırmış, hayatın acımasızlığını da tatlı sürprizlerini de yaşamıştı. Ama hiçbir şey evladının evladı, gözünün nuru, ikiz torunlarının doğumu kadar içini coşturmamıştı. Ali ve Sevda, İlyas dedenin gurur kaynağıydı. Ali, babasının aksine şehir hayatına adapte olmuş, mühendislik diplomasını alarak iyi bir iş bulmuştu. Sevda ise adının aksine hayat dolu, neşeli bir genç kadındı. İkisi de birbirlerine delicesine aşıktı ve bu aşk ikiz bebekleriyle taçlanmıştı. İlyas dede emekli olduktan sonra Ali ve Sevda'nın yanına, o küçük ama sıcak yuvalarına taşınmıştı. Sabahları erkenden kalkar, bahçedeki domates fidelerine gözü gibi bakar, torunları için mis kokulu otlar toplardı. Akşamları ise yorgun argın eve dönen Ali ve Sevda'yı kapıda karşılar, onlara bir bardak demli çay ikram ederdi. O gün de her zamanki gibiydi. İlyas dede bahçede torunlarıyla oynuyordu. Yusuf ve Kerem henüz altı aylık minik bedenleriyle emeklemeye çalışıyor, dedelerinin sakallarına tutunarak ayağa kalkmaya çalışıyorlardı. İlyas dedenin kalbi, torunlarının o minik elleri, masum bakışlarıyla dolup taşıyordu. "Benim aslanlarım, benim yiğitlerim" diye mırıldandı İlyas dede, torunlarını kucağına alarak. "Büyüyünce ne olacak bu çocuklar?" Ali gülerek yanlarına geldi. "Mühendis olacaklar tıpkı babaları gibi." Sevda da kucağında demli bir çay ile onlara katıldı. "Belki de doktor olurlar, kim bilir. Önemli olan sağlıklı, mutlu olmaları." O gün aile saadeti doruk noktasındaydı. Güneş batarken İlyas dede içten bir dua fısıldadı. "Allah'ım bu mutluluğumuzu daim eyle." Gece çöktüğünde herkes derin bir uykuya dalmıştı. Ali ve Sevda yorgunluktan bitkin düşmüşlerdi. İkizler de annelerinin sıcak kolları arasında mışıl mışıl uyuyorlardı. İlyas dede ise her zamanki gibi yatağında bir türlü uykuya dalamıyordu. Aklında torunları, onların geleceği vardı. Saatler gece yarısını gösterdiğinde sanki dünya sarsılmaya başladı. Önce hafif bir uğultu, ardından şiddetli bir sarsıntı. Evler yıkılıyor, binalar çöküyordu. Her yer toz duman içinde kalmıştı. İlyas dede yatağından fırlamaya çalıştı ama başaramadı. Dolap üzerine devrilmiş, bacaklarını sıkıştırmıştı. Acı içinde kıvranırken aklına ilk gelen torunları ve gelini ile oğlu oldu. "Ali, Sevda!" diye bağırdı var gücüyle.
Deprem dinmek bilmiyordu. Ev bir kağıt gibi buruşmuş, her yerinden çatlaklar oluşmuştu. İlyas dede bacaklarının acısına aldırmadan çabalıyor, dolabı itmeye çalışıyordu. Ama nafile, sonunda deprem durulduğunda her yer sessizliğe gömülmüştü. Ama bu sessizlik ölüm sessizliğiydi. İlyas dede etrafına baktı. Her yer yıkılmış, enkaza dönmüştü. Ali, Sevda diye tekrar bağırdı. Bu sefer sesi daha titrek, daha umutsuzdu. Enkaz altından iniltiler yükselmeye başladı. İnsanlar can havliyle bağırıyor, yardım istiyorlardı. İlyas dede torunlarının sesini duymaya çalıştı. Yusuf, Kerem. Birkaç dakika sonra enkaz altından bir bebek sesi duyuldu. İlyas dedenin yüreği umutla doldu. Evlatlarım, orada mısınız, dedenize ses verin kuzularım. Bebek tekrar ağlamaya başladı. İlyas dede sesin geldiği yöne doğru emeklemeye başladı. Bacakları acıyordu ama umursamadı. Torunlarına ulaşmak için her şeyi yapmaya hazırdı. Bir süre sonra bir duvara takıldı. Duvarın arkasından Yusuf'un sesi geliyordu. İlyas dede elleriyle duvarı kazmaya başladı. Tırnakları kırılıyor, elleri kanıyordu ama durmadı. Kazmaya, kazmaya devam etti. Deden geldi kuzum, deden seni kurtaracak. Saatler geçti. İlyas dedenin elleri artık tanınmaz haldeydi. Kan revan içinde kalmışlardı. Ama o yılmadan kazmaya devam etti. Sonunda duvarda küçük bir delik açmayı başardı. Delikten içeri baktığında Yusuf'u gördü. Bebek enkaz altında sıkışmış korkuyla ağlıyordu. Dedem burada oğlum, merak etme. Seni kurtaracağım. İlyas dede deliği büyütmeye çalıştı ama başaramadı. Duvar çok kalındı ve o çok yorgundu. Gözleri kararmaya başladı. Tam o sırada dışarıdan sesler duyuldu. Burada canlı var, yardım edin. Arama kurtarma ekipleri gelmişti. İlyas dede var gücüyle bağırdı. Buradayım, torunum burada, kurtarın onu. Arama kurtarma ekipleri hemen çalışmaya başladılar. Enkazı dikkatle inceliyor, nereden gireceklerini hesaplıyorlardı. İlyas dede ise umutla onları izliyordu. Saatler sonra ekiplerden biri Yusuf'a ulaşmayı başardı. Bebek enkazdan sağ salim çıkarıldı. İlyas dede torununu kucağına almak için can atıyordu ama bacakları onu taşımıyordu. Yusuf dedesinin kollarına verildiğinde İlyas dede gözyaşlarına boğuldu. Benim canım, benim her şeyim diye mırıldandı bebeğin minik ellerini öperken ama mutluluğu yarım kaldı. Çünkü Kerem hala enkaz altındaydı. Diğer torunum nerede, Kerem nerede diye sordu İlyas dede telaşla. Arama kurtarma ekipleri birbirlerine baktılar. Burada başka canlı belirtisi yok, dedi bir tanesi. Belki de hayır diye bağırdı İlyas dede. O yaşıyor, ben biliyorum, lütfen onu da kurtarın.
Ekipler İlyas dedeyi teselli etmeye çalıştılar. Elimizden geleni yapacağız, dediler. Ama mucize beklememek lazım. Arama kurtarma çalışmaları devam etti ama saatler geçtikçe umutlar tükeniyordu. Enkazdan Ali ve Sevda'nın cansız bedenleri çıkarıldı. İlyas dede yıkılmıştı. Evladını ve gelinini kaybetmişti. Ama Kerem'den hala bir haber yoktu. İlyas dede kucağındaki Yusuf'la birlikte enkazın başında beklemeye başladı. Gözleri umutla arama kurtarma ekiplerini takip ediyordu. Saatler geçti. Enkaz kaldırma çalışmaları sona ermişti. Kerem'den hala bir iz yoktu. Arama kurtarma ekipleri başka enkazlara gitmek zorundaydılar. İlyas dede artık umudunu kaybetmişti. Kerem'in öldüğüne inanıyordu. Yüreği dayanılmaz bir acıyla doluydu. Bir gün Yusuf dedesinin sakallarıyla oynarken birdenbire kahkahalarla gülmeye başladı. İlyas dede gözyaşları içinde Yusuf'a bakarken enkazın derinliklerinden gelen bir bebek gülüşü duyuldu. Arama kurtarma ekibi şaşkınlıkla sustu. Sanki bir bebek sesi duydum diye bağırdı içlerinden biri. Gerçekten de Yusuf'la Kerem arasındaki o görünmez bağ devreye girmişti. Yusuf güldüğü için Kerem de enkaz altında kahkahalarla gülüyordu. Sanki enkaz altında değil, kardeşiyle oyun oynuyormuş gibi mutluydu. Ancak Kerem'i o enkazdan çıkarabilecekler miydi? Bu sorunun cevabı o beton yığınlarının altında saklıydı. O gülüş, o minik, çınlayan kahkaha İlyas dedenin kalbine bir hançer gibi saplandı. Bir yandan umut filizlenirken diğer yandan dayanılmaz bir acı tüm benliğini sardı. Kerem yaşıyordu ama nerede, ne haldeydi? Arama kurtarma ekibi duydukları sesle adeta donup kalmışlardı. Günlerdir enkaz altında yaşam belirtisi arıyorlardı ve tam umutlarını yitirmek üzereyken o mucizevi kahkaha duyulmuştu. "Burada bir bebek daha var, hemen çalışmalara başlayın" diye bağırdı ekibin başındaki adam telsizinden takviye ekip isterken. İlyas dede kucağındaki Yusuf'u sıkıca tutarak enkazın başında diz çöktü. Gözleri umutla ama aynı zamanda tarifsiz bir korkuyla doluydu. Ya Kerem'e ulaşamazlarsa, ya enkaz altında daha fazla dayanamazsa? Arama kurtarma ekipleri büyük bir titizlikle çalışmaya başladılar. Enkazın planını incelediler, sesin geldiği noktayı tespit etmeye çalıştılar. Her bir tuğla, her bir beton parçası büyük bir dikkatle kaldırılıyordu. Saatler su gibi akıp geçti. Hava kararmış, etrafı projektörlerin ışığı aydınlatıyordu. İlyas dede bir an olsun yerinden kıpırdamadı. Gözleri enkazda, kulakları en ufak bir seste, tam umutların tükenmeye başladığı anda ekiplerden biri heyecanla bağırdı. "Burada, bebeği gördüm ama durumu çok kritik." İlyas dedenin yüreği ağzına geldi.
Ne oldu? İyi mi? Yaşıyor mu? Yaşıyor ama üzerinde büyük bir blok var. En ufak bir hareket bloğun kaymasına ve bebeğin ezilmesine neden olabilir. İlyas dedenin dünyası başına yıkıldı. Çaresizlik içinde gökyüzüne baktı. Allah'ım ne olur yardım et. Ne olur onu da bağışla bana. Arama kurtarma ekibi büyük bir dikkatle çalışmaya başladı. Bloğu sabitlemek için özel ekipmanlar getirildi. Her bir hareket milim milim hesaplanarak yapılıyordu. Ekip başındaki adam İlyas dedenin yanına geldi. Dede, durum çok hassas. Bebeğe ulaşmamız biraz zaman alabilir. Lütfen sabırlı olun. İlyas dede başını salladı. Sabırdan başka çaresi yoktu. Ama sabır bu kadar acımasız bir bekleyişte ne kadar mümkün olabilirdi ki? Saatler süren çalışmaların ardından ekip sonunda bloğu sabitlemeyi başardı. Şimdi sıra Kerem'e ulaşmaktaydı. Ama bu da kolay olmayacaktı. Çünkü Kerem daracık bir alanda sıkışmış durumdaydı. Ekipten genç bir mühendis bir fikir ortaya attı. Ters açıdan bir tünel açarak bebeğe ulaşabiliriz. Fikir riskli olmasına rağmen tek umuttu. Hemen çalışmalara başlandı. Mühendis elindeki aletlerle toprağı kazıyor, diğerleri de molozları taşıyordu. İlyas dede dualar ederek onları izliyordu. Gözyaşları yanaklarından süzülerek toprağa karışıyordu. Tünel açma çalışmaları saatler sürdü. Her geçen dakika İlyas dede için bir işkenceydi. Artık takati kalmamıştı. Gözleri kapanıyor, bedeni titriyordu. Tam o sırada tünelden bir ses duyuldu. Ulaştım, bebeğe ulaştım. İlyas dede son bir gayretle doğruldu. Gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Nasıl? İyi mi? Yaşıyor mu? Evet, yaşıyor ama çok zayıf düşmüş. Hemen çıkarmamız gerekiyor. Arama kurtarma ekibi Kerem'i dikkatlice tünelden çıkardı. Bebek toz toprak içinde bitkin bir haldeydi. Ama yaşıyordu. İlyas dede Kerem'i kucağına aldı. İki torununu da bağrına bastı. Gözyaşları sel olmuş akıyordu. Allah'ım sana şükürler olsun. Beni bu mutlu günü de gösterdin. Ama bu mutluluk uzun sürmeyecekti. Çünkü İlyas dede evladını ve gelinini kaybetmişti. Yuvası yıkılmış, hayatı alt üst olmuştu. Şimdi iki yetim torunuyla birlikte yeni bir hayata başlamak zorundaydı. Ama bu hayat ne kadar mümkün olabilirdi ki? Kerem'in enkazdan çıkarıldığı o an tarifsiz bir sevinç ve umutla dolmuştu. Ancak bu mutluluk saniyeler içinde yerini derin bir endişeye bıraktı. Kerem o güne kadar hiç duymadıkları bir feryatla ağlamaya başladı. Aynı anda Yusuf da kucağında olduğu dedesinin sakallarına yapışmış, o da hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. İlyas dede ve kurtarma ekibi şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. İki bebek sanki gelecekteki kötü bir olayı seziyor gibi adeta kıyameti koparıyorlardı. O ana kadar sessiz sakin duran Yusuf'un bu ani değişimi herkesi tedirgin etmişti. Sağlık ekipleri hemen müdahale ettiler. Bebeklerin üzerindeki toz toprağı temizleyip ilk kontrollerini yaptılar. Bebekler iyi görünüyor ama çok bitkinler. Bir an önce hastaneye götürmemiz gerekiyor, dedi genç bir hemşire endişeyle. Sağlık görevlileri İlyas dedeye döndüler. Dede, bebekleri bize verin artık. Onların sağlığı için en iyisi bu. Hastanede daha iyi bakılacaklar. İlyas dede bebekleri bırakmak istemiyordu.
Onlar hayatta kalan tek varlıklarıydı. Onlara sımsıkı sarıldı, sanki bir daha hiç bırakmayacakmış gibi. "Ben bakarım onlara, bir şey olmaz benim kuzularıma," diye mırıldandı, gözyaşları yanaklarından süzülürken. "Dede, sizi anlıyoruz ama bu şartlarda bebeklere bakmanız mümkün değil. Lütfen bize güvenin. Onları en kısa sürede size geri getireceğiz." Israrlara dayanamayan İlyas dede çaresizce bebekleri sağlık ekiplerine teslim etti. Yusuf'u bir hemşirenin, Kerem'i ise başka bir sağlık görevlisinin kucağına verdiler. Bebekler dedelerinden ayrıldıkları için daha da şiddetli ağlamaya başladılar. Ambulans sirenleri eşliğinde bebekleri hastaneye götürdüler. İlyas dede ambulansın arkasından koşmak istedi ama bacakları onu taşımıyordu. Dizlerinin üzerine çöktü, ellerini açarak gökyüzüne baktı. "Allah'ım, ne olur onlara iyi bak, onları koru." Arama kurtarma ekibi İlyas dedeyi de hastaneye bırakmayı teklif etti. Yaşlı adam minnetle kabul etti. Hastaneye vardıklarında gördükleri manzara karşısında şok oldular. Hastane bahçesi adeta bir savaş alanına dönmüştü. Yaralılar sedyelerde ve yerde yatıyor, feryatlar göğe yükseliyordu. Sağlık görevlileri canla başla çalışıyor, herkese yetişmeye çalışıyorlardı. İçerideki doluluktan dolayı birçok hasta dışarıda tedavi görüyordu. Ölüler bir köşede üst üste yığılmış, üzerleri örtülmüştü. İlyas dede bu korkunç manzara karşısında nutku tutulmuştu. Burada bebekleri nasıl bulacağım diye düşündü çaresizce. Arama kurtarma ekibi İlyas dedeye yardım etmek için etrafta koşuşturmaya başladı. Yetkililere ikiz bebekleri sordular ama o karmaşada kimse bir şey bilmiyordu. Bebeklerin nereye götürüldüğü, kimin baktığı belli değildi. İlyas dede umutsuzca hastane bahçesinde dolaşmaya başladı. Gözleri tanıdık bir yüz arıyordu. Yüreği yangın yerine dönmüştü. "Yusuf, Kerem" diye bağırıyordu. Sesi acı ve çaresizlikle dolu. Ama kimse ona cevap vermiyordu. Herkes kendi derdine düşmüştü. Bir ara bir hemşireye rastladı. "Affedersiniz, biraz önce buraya getirilen ikiz bebekleri gördünüz mü?" diye sordu umutla. Hemşire yorgun bir ifadeyle başını salladı. "Çok bebek geldi. Hangi birini hatırlayayım? Her yer ana baba günü." İlyas dede yıkılmıştı. Ne yapacağını, nereye gideceğini bilmiyordu. Hastane bahçesinde bir o yana, bir bu yana koşuşturuyor, çaresizce torunlarını arıyordu. Saatler geçti. İlyas dede bitkin bir halde bir banka çöktü. Gözleri yaşlarla dolu, elleri titriyordu. Artık umudunu kaybetmek üzereydi. Tam o sırada yanına bir doktor yaklaştı. "Dede, sen de mi yakınlarını arıyorsun?" diye sordu şefkatle. İlyas dede başını salladı. "İkiz torunlarım var. Depremde enkaz altında kaldılar. Kurtarıldılar ama sonra hastaneye getirdiler. Şimdi onları bulamıyorum."
Doktor bir süre düşündü. İkiz bebekler, sanırım hatırlıyorum. Biraz önce acil servise götürdüler. Durumları biraz ağırdı. İlyas dedenin yüreği umutla çarpmaya başladı. Acil servis nerede? Lütfen bana gösterin. Doktor İlyas dedeyi acil servise götürdü. Ama oradaki manzara hastane bahçesinden bile daha korkunçtu. Yaralılar yerde yatıyor, kanlar içinde inliyorlardı. Sağlık görevlileri canlarını dişlerine takmış herkese yetişmeye çalışıyorlardı. İlyas dede acil serviste de torunlarını bulamadı. Her yere baktı, herkese sordu ama kimse bir şey bilmiyordu. Çaresizlik içinde bir köşeye çöktü. Artık umudunu tamamen kaybetmişti. Torunlarını bir daha göremeyeceğine inanıyordu. Allah'ım, ne günah işledim de bu acıları çekiyorum. Neden beni bu kadar cezalandırıyorsun? Diye feryat etti, gözyaşları sel gibi akarken. İlyas dede acil servisin bir köşesinde bitkin bir halde oturuyordu. Gözleri kapanmak üzereydi, bedeni titriyordu. Umutsuzluk tüm benliğini sarmıştı. Torunlarını bir daha göremeyeceğine inanıyordu. Tam o sırada yanına üniformalı bir adam yaklaştı. Yüzü yorgun ama ifadesi şefkatliydi. "Affedersiniz beyefendi," dedi adam saygıyla. "Sizin ikiz torunlarınız mı vardı?" İlyas dede duyduğu soruyla irkildi. Umutla başını kaldırdı, adama baktı. "Evet, benim torunlarım. Neredeler? İyi mi onlar?" Adam bir an duraksadı. "Burada o bebeklere bakacak kimse kalmadı," dedi üzgün bir sesle. "Hastanemizde yer kalmadığı için askerler bebekleri alıp askeri hastaneye götürdüler. Burada hiç bebek kalmadı." İlyas dedenin dünyası bir kez daha başına yıkıldı. Askeri hastane, oraya nasıl gidecekti? Orada torunlarını bulabilecek miydi? "Ne? Ne diyorsunuz siz?" diye kekeledi şaşkınlıkla. "Askeri hastaneye mi götürdüler? Ama neden? Ben onlara bakacaktım." "Beyefendi, durumu biliyorsunuz. Burada her yer karma karışık. Bebeklere bakacak personelimiz yok. Askeri hastanede daha iyi şartlarda olacaklar." İlyas dede itiraz etmek istedi ama gücü kalmamıştı. Yüzünde derin bir çaresizlik belirdi. "Peki, ben onları nasıl bulacağım? Askeri hastane nerede? Beni oraya götürür müsünüz?" Adam başını salladı. "Maalesef beyefendi, benim de gitmem gereken yerler var. Ama size yol tarif edebilirim." Adam İlyas dedeye askeri hastanenin yolunu tarif etti. Yaşlı adam güçlükle ayağa kalktı. Bacakları titriyordu, başı dönüyordu. Ama torunlarına ulaşmak için gitmek zorundaydı. İlyas dede hastaneden çıktı. Gece karanlığı çökmüştü. Yollar yıkılmış, her yer enkaz yığınlarıyla doluydu. Yaşlı adam güçlükle ilerliyordu. Askeri hastaneye ulaşmak için uzun bir yol yürümek zorundaydı. Etrafta kimse yoktu. Her yer sessizliğe gömülmüştü. Sadece uzaktan siren sesleri duyuluyordu. İlyas dede yürürken bir yandan da dualar ediyordu. Allah'ım, ne olur bana yardım et. Ne olur torunlarımı bana bağışla. Onları koru, onlara iyi bak. Zihni karma karışıktı. Bir yandan torunlarına kavuşma umudu, diğer yandan onları bulamama korkusu. Kalbi dayanılmaz bir acıyla çarpıyordu.
Yorgunluk ve açlık tüm bedenini sarmıştı. Günlerdir doğru düzgün yemek yememiş, uyumamıştı. Bacakları titriyor, başı dönüyordu. Gözleri kararmaya başladı. İlyas dede bir an duraksadı. Kendini çok kötü hissediyordu ama duramazdı. Torunlarına ulaşmak zorundaydı. Adımlarını hızlandırmaya çalıştı ama nafile, bedenine söz geçiremiyordu. Dizleri çözülmeye başladı. Tam o sırada dünya başına yıkıldı. İlyas dede olduğu yere yığıldı. Gözleri kapandı, bilinci kayboldu. Gece karanlığında, enkaz yığınlarının arasında İlyas dede yerde yatıyordu. Torunlarına ulaşma umuduyla çıktığı yolda yorgunluk ve çaresizlik onu yere sermişti. Onları bulabilecek miydi? Yoksa hayatının geri kalanını torunlarından ayrı, umutsuz bir şekilde mi geçirecekti? Bu sorunun cevabı belirsiz bir geleceğe ertelenmişti. Çünkü İlyas dede o gece enkazın ortasında hayata gözlerini mi yummuştu? Ya da yeniden açacağı bir mucize mi bekliyordu?
Ey hayat, perde aralanır, düşüşü düşer, yeniden başlar. Karanlık ışık, umut taşır, yeniden doğuş fısıltısıdır. Düşünceler zinciri, akıl bağları, kader yazar, seçimler ağlar. Dinle kalbi, bul benliği, umut var, yeniden doğ. Ey hayat, perde aralanır, düşüşü düşer, yeniden başlar. Karanlık ışık, umut taşır, yeniden doğuş fısıltısıdır. Ey hayat, perde Aralanır, düşüşü düşer, yeniden başlar. Karanlık ışık, umut taşır, yeniden doğuş fısıltısıdır.